Evet, herkese merhaba. Bugün akıllı saatimle geldim. Bir antrenmanda ne gibi veriler elde edebiliyoruz, bunları da test etmek istiyorum. Onun dışında her şey yolunda. Vücut son derece form tutmakta. Bundan da mutluyum. Daha doğrusu formumuz oturdu. Yani tutmaktan ziyade artık oturdu. Bunu çok net söyleyebilirim. Bu arada görüntü kalitesi bir önceki videolardaki kadar iyi olmayabilir. Eğer önceki videolarımı izlediysen telefondaki IMEI klonlanmasından vesairesinden dolayı mevcut olan telefonumuz gitti. İade işlemleri gerçekleşene kadar mevcut olan eski telefonla devam ediyoruz. Görüntü kalitesi umarım sizleri tatmin ediyordur. Tekrar konuya dönecek olursak formumuz artık oturdu. Bu saatten sonraki hedefimiz şu olacak. Bu formu aman aman bozmadan, aman aman detayları kapatmadan kas yoğunluğumuzu arttırma eylemi gösteriyor olacağız. Bunun için de beslenme miktarımızı arttırmak var. Bunun için de tüketilen öğünlerin miktarını arttırmak var. Bir de şimdi artık gelişme dönemine girdiğimiz için, şekillenme dönemi tatilden sonra bittiğinden dolayı daha fazla yoğunluk arttırma eyleminde oluyor olacağız. Burada bizim en çok kazanımlarımızdan biri sarkoplazmik hipertrofi yerine miyofibril hipertrofiyi devreye sokabilecek uyarıları vücuda göndermek olacak. Bunları da zaten sizlere detaylı bir şekilde anlatıyor olacağım. Henüz şu moda giremedim, kusura bakmayın. Detaylı hareket çekimleri ve sistem anlatımları moduna henüz giremedim. Bunlara girmek için belki motivasyona ihtiyacım var, bilmiyorum ama yani elimde bütün kaynaklar, bütün bilgiler olmasına rağmen henüz o motivasyona giremedim. Bilmiyorum, belki de çocuğun okul döngüsünden dolayı sabah bırak, akşam, ikindi vakti gibi al, arada bana çok fazla vakit kalmıyor. Sonrasında zaten akşam derslere gidiyorum, dersler, antrenman falan derken o motivasyona henüz giremedim. Onu da planlamalarımda yeni iş görüşmeleri var, belki bir ticari birliktelik olacak, farklı ürün gamlarını EMS alanını devreye sokmaya çalışıyoruz. Bunun toplantıları halindeyiz derken o kısma yönelemedim. Biliyorum, bunun sözünü verdim. Ama en kısa zamanda bunu gerçekleştirmek istiyorum. Ben de bunu yapmak istiyorum. Çünkü elimde hareket listesi hazır, bölge bölge hazır. Bu hareketlere ait verilecek olan detay bilgilendirme, burada yapılacak olan hareketin uygunluk formlarındaki dikkat edilecek olan kritik noktalar, tutuşlar vesaireler. Bunlara kadar her şey hazır elimizde ama ya o yapma motivasyonuna henüz giremedim. Ama bunu da en kısa zamanda gerçekleştirmeye başlayacağımdan emin olabilirsiniz. Bugün de göğüs ve triceps günümüz.
Ya açıkçası insan aynaya baktıkça, çünkü telefonun hemen arkasında ayna var biliyorsunuz. Baktıkça insan kendisine bakası geliyor. Yani bacak parçalanmaları, detaylanmaları, bunlar bizi büyük tatmin ediyor. Yani beni çok büyük tatmin ediyor. Herhangi bir şey kullanmadan bile buradaki, bakın görüyor musunuz lifleri, bunlar çok büyük kazanımlar. Keza aynı şekilde arka bacak öyle, kalf bölgesi öyle, kalf bölgesi öyle. Kas olgunluğunu arttırma evrimimiz gayet güzel ilerleyecek. Farklı bir düşüncem var. Yani bu tamamen kişisel bakımla alakalı. Eğer bu beni yani onu yapmazsam ya da yaptığım takdirde büyük bir şekilde engellemezse gelişme dönemi Mayıs'ın başına kadar devam edecek arkadaşlar. Mayıs'ın başına kadar. Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, tam 7 ayımız var. 7 ayda gelişme dönemine devam ediyor olacağız. Mayıs, Haziran ve Temmuz 3 ayı da biz şekillenme dönemine ayırıyor olup bu yılki kazanmış olduğumuz formdan daha kuru bir form elde etmek istiyoruz. Alt kısmı da tam anlamıyla vücuda yapıştırmak ve oradaki yağı atıp oradaki karın kasını da net bir şekilde görünüyor. Evet, görünüyor ama üst karınlar kadar, yani üstte kalan karın alanları kadar detaylı görünmüyor. Bunu zaten amaçlıyor olacağız. Ve tabii ki diğer detaylandırmaları da aynı şekilde daha çok ortaya koyacağız. Bunu yaparken de 80 kilonun altına düşmeden bunu yapmak istiyorum. Çünkü burada kas yoğunluğumu arttırmak istiyorum. Kol ölçülerini, vücut ölçülerini çok büyüklükte kaybetmek istemiyorum. Bu yüzden şimdi 7 ay var dedik ya gelişme döneminde. Bu gelişme döneminde ikiye böleceğiz. İlk 3,5 ay ve sonraki 3,5 ay. Yani burada Şubat, Mart, Nisan ayları, yani ocağın yarısından itibaren yeni yıldaki kalan kısımdaki gelişme döneminin zaten bir ayı Ramazan'da geçecek. Dolayısıyla biz o bölgede karbonhidratı biraz daha fazla almayı planlıyor olacağız. Ama bu karbonhidratı alırken öyle hamur işinden vesaireden değil, bunu saf karbonhidrat olarak gerçekleştirmek suretiyle vücudumuza alım miktarını arttırıp hacimsel bir yoğunluğu arttırmaya gidiyor olacağız. Burada tabii glikojen depolarının su tutma özelliğinden faydalanarak biz hacimsel görüntüyü burada yansıtmaya çalışacağız. Bu yansıtma ile birlikte şekillenme dönemine girdiğimizde minimum bir kayıp gerçekleştirerek, ki bu yıl nasıl gerçekleştirmiştik bunu? 15,5 kilo vermiştik, 14 kilosu yağdan gitmişti. Yine aynı başarı kriterlerine sahip olup, yani verilen kilonun Neredeyse %95'ine yakın bir oranda yağdan kaybetme gerçekleştirebilirsek bugünkü görüntünün üzerine bu efekt oturduğunda o zaman tam anlamıyla bir yarışma fiziğini elde ediyor olacağız. Öz doğal, hakiki doğal, başka ne diyebiliriz gibi terimler kullanarak kendimizle bunu başardığımızı söyleyebiliriz. Bakalım bunun mücadelesini vereceğiz. Allah sakatlık, belalık vermeden, bir sağlık sorunu oluşturmadan antrenmanlara devam edebilme bize nasip etsin. Çünkü bu dönemdeki en büyük problem o sakatlıklar. Çünkü insan yoğunluk arttırdığında ya da işte işlerle birlikte devam ettiği takdirde o kadar da odaklanamayabiliyor. Ama şu ana kadar biz çok iyi geldik. Şubat ayını baz alırsak, 20 Şubat'ı baz alırsak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül'de bitirdik. Toplam 8 aylık süreci çok rahatlıkla idare edebildik. Bundan sonrası için de güzel bir görüntü meydana getirmek istiyoruz. Bir farklı antrenman yöntemiyle de burada karşınızda oluyor olacağım. EMS ile ağırlığı birleştiriyor olacağız. Yani EMS teknolojisiyle konvansiyonel yöntemi aynı anda gerçekleştiriyor olacağız. Bunu da sana niçin yaptığımı o günkü antrenman içerisinde paylaşıyor olacağım. Evet, göğüs ve triceps için hazırlıklarımızı yapalım ve antrenmana başlayalım. Evet, biliyorsunuz ki Türk sporcular tarihimizde hiç olmadığı kadar, bu branş için konuşuyorum, vücut geliştirme fitness branşı için konuşuyorum. Tarihimizde hiç olmadığı bir sayıda, bireysel yarışmacı bunlar tabii ki ama olmadığı sayıda Mr. Olympia yarışmasına gitmeye hak kazandıkları için yıl içerisindeki yapmış oldukları yarışmalarda elde ettikleri başarılar neticesinde hak kazanıyorlar. Nihat Kaya, Mustafa Yıldız, sonra birçok diğer yarışmacımız, şu an isimlerini hatırlayamadım, bunlar daha fazla ön plana çıktığı için. Mustafa Yıldız'ı bu camiada ekranlardan, yani YouTube'daki paylaşımlarından gördüğüm kadarıyla olabildiğince aklı başında konuşmaya çalışıp olabildiğince insanlara bilgi vermeye amaçlayan hem kendi konuşmalarında hem de yapmış olduğu program içeriklerinde, ondan dolayı onu takip ediyorum. Takip ediyorum derken yani Abone olarak değil, önüme çıktığında onun programını izliyorum. Ve genç yaşında büyük bir başarıyı elde etmiş olan Nihat Kaya'yı açık konuşmak gerekirse onu takip ediyorum. Çünkü bu yaşta bu tarz bir fizik inşa etmek elbette bir çalışma örneğidir. Ama tabii ki belli başlı faktörlerin de artık orada genetik faktörler halinde geldiğinde söylemek gerekir. Tabii ki bunu söyleyip de arkasında yatan emeği görmezden gelemeyiz. Muazzam bir emek, müthiş bir irade, kusursuz bir disiplinle devam ediyor, süreci tamamlıyor. İşte benim de daha önceki videolarımda da ona ithafen söylemiş olduğum cümleler neydi? Bakın arkadaşlar, her şeyi kullanmalarına rağmen tek bir cümlesi vardı dikkat edilmesi gereken. Neydi o? Plana sadık kaldık, yapılması gerekeni yapıyoruz. İşte sır burada. Fitness ya da vücut geliştirmedeki gelişmek isteyen insanlara verilecek olan en büyük sır bu. Sır her zaman disiplinden geçer arkadaşlar. Fitness sektörü için konuşuyorum, vücut geliştirme sektörü için konuşuyorum. Sen de ne kadar fazla plana sadık kalır, yapılması gerekeni yapma eğiliminde bulunursan o zaman tabii ki sonuç alacaksın. Bu yüzden de oraya giden tüm Türk sporcuların muazzam bir başarıyla geri dönmelerini canı gönülden istiyorum. Çünkü orası bu işin Şampiyonlar Ligi. O Şampiyonlar Ligi'nde gidebildikleri bile büyük bir başarı iken bir de orada müthiş bir sonuçla geri dönmeleri efsane olur. Mustafa Yıldız'ın rakiplerini hiç görmedim ama Nihat Kaya'nın rakiplerini gördüm ve kendi yapmış olduğu oradaki paylaşımlarından da son 2 yılın birincisi olan sporcuyla da yan yana geldi. Eğer ayakkabılarında ciddi bir yükselti, topukluk falan yoksa Nihat'ın, Nihat ondan biraz daha uzun görünüyor ve bence üzerleri kıyafetli bile oluyor olmuş olsa ben Nihat'ı ondan daha geniş, daha kalın gördüm. Detay konularını yarışma anında görüyor olacağız. Ben Nihat'ın yüksek bir şansının ve başarısının taçlandırılacağı kanaatindeyim. İnşallah öyle olur. Biz antrenmana başlayalım. Evet, ısınma anından itibaren akıllı saatimizde güç antrenmanı modunu açıyor ve antrenmanın sonunda bunu tekrardan değerlendiriyor olacağız.
Artık antrenmanlarımızın hızı da zaruri durumlar hariç tutularak tempomuzda biraz yavaşlamak zorundayız. Neden? Yoğunluk artışından dolayı. Yoğunluk arttıkça hareket hızı yavaşlar. Bu nedenle kendimizi tam dinlendirip öyle bir sonraki sete giriyor olacağız. Bilginiz olsun. Evet, nabzımız da şu anda 90 aralığında geziyor. Şu andan itibaren 35 kalori de yakmış bulunmaktayız. Verileri de antrenman bittiğinde nelere geliyor göreceğiz.
3, 4,
Bir form check yapmak istiyorum. Kanatlara bak. Üçüncü turumuz Decline Bench Barbell Press. Triceps için de Decline Cross Grip Barbell Press yapıyor olacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4. Antrenman bitti mi bir form kontrol. Sonra gidelim. Çok acıktım.
Baksana ya. Hadi yarın görüşmek üzere.